Evet harika bir tatil seçtiniz. Çadır konseptini için bir haftamız var. Bir hafta sonra sizin rezervasyonunuz başlayacak. Çadır tatili satın aldık. Bizim için harika bir deneyim olacak. Çok heyecanlı. Teşekkür ederiz. İyi günler. Güle güle. Ee, i̇yi günler. Hoşça kalın. Merhaba. Kolay gelsin. Merhaba. Hoş geldiniz. E, tatil konsepti satın almak istiyorum. E, hangi seçenekler var acaba? Ee, şöyle bahsedeyim, az önce bir tane sattım. Çadır konseptimiz mevcut. Çadır konsepti mi? Çadırın içi çok sıcak, terledim, kirlendim, aç kaldım. Evet, ne düşünüyorsunuz? Ay ee, yok, düşünemiyorum bile. Teşekkür ederim. Böyle çadır değil de içinde yaşayabileceğim bir evli bir konseptiniz var mı? Bir diğer tatil konseptimiz inziva konsepti. Ee, mükemmel dağın başında harika bir dağ evinde kendi kendinize kalabileceğiniz mükemmel bir tatil. Demek inziva konsepti. Aslında ruhumu dinlendirmek için de hiç fena olmazdı ama bir düşüneyim ben bunu. mi şurada ileride dağın tepesinde yukarıda. Sizden önce bir müşterim vardı onun da tatili bitmek üzere bir kontrol edelim. Gayetten sesler mi duyuyorum? Uzun zamandır hiç insan sesi duymamıştım. Kim var orada? Merhaba. Tatiliniz nasıl gidiyor? Buldunuz mu kendinizi? Bana burayı sattınız. Bu tatilin bitmesi için gün sayıyorum. Saçım sakalım birbirine karıştı. Beni yalnız bırakın. Bu da böyle bir tatil işte. Çok satıyorum bu tatili. İster miyiz? Ee, yok. Bana göre değil bu kadar yalnızlık. Böyle daha eğlenceli bir tatil düşünmüştüm ben ama. Hı hı, var, o da var. Tekne tatilimiz var. Üç gün boyunca harika koy koy gezeceksiniz teknenin üstünde. Çok eğlenceli bir tatil. Gece teknesine ulaşımını sürat teknesiyle yapıyoruz. Teşekkürler. Evet, tekneye ulaştığınızda da zaten teknede de başka tatilciler de mevcut. Yeni insanlarla tanışıp daha güzel bir vakit geçirebilirsiniz. <laughs> Merhaba dostum. Biraz tekne sallanıyor galiba. E normal tabii tekne tatili sonuçta. <gülüyor> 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 evet, tekne tatiline ne diyorsunuz? Ee, sürekli sallanan tekne mi? Sanırım deniz tatili de bana göre değil. Başka ne konseptiniz var? Hmm, huzurlu bir konseptimiz var. Mükemmel bir eve sahibiz. Genellikle bunu yaşlılar tercih eder ama ben yine de size biraz bahsedeyim. Kaç kere söylüyorum şu hayvanlara su vermeyi unutmayın diye. Bak bir de. Ya tamam hanım ya. Kuyudan su çekip vereceğim. Vereceğim. Sen önce tarladaki karpuzları topla. Hepsi çatlayacak. Evet. Huzur konseptimiz de bu şekilde. Hayvanlarla ve doğayla iç içe mükemmel bir çiftlik evinde. İnanmışlar getiriyor sen. Geçen getirdiklerin ekinlerimin hepsini ezdiler. Parasını keseceğim bak. Dur dur benim de bir şikayetim var. Daha önceki getirdiğim misafirlerde tuvalet dışarıda dedim bulamamış gitmiş. <laughs> Abi bu koyunun yanına yapmış ya. Sabah temizlerken bir gördüm. Hayır farklı ediliyor yani bir de kötü kokuyor. Lütfen canım. Ay durun yok daha anlatıyorum. Sadece kimsenin geldiği yok diye yerini güzel anlat. Tamam teyzeciğim tamam. Evet ne diyorsunuz? Aa, yok yok sanırım konsept tatil bana göre değil. Ben normal dümdüz bir otelden rezervasyonumu yapıp mümkünse her şey dahil sabah öyle akşam yemeğimi yiyip bütün gün yatmayı düşünüyorum. Teşekkür ederim vermiş olduğunuz bilgiler için iyi günler. Ee, ama ben size daha bu şekilde denizin kenarına sıfır harika bir tatil evi daha sunacaktım ama. <laughs> Neyse. Güle güle efendim iyi şanslar. Umarım tatiliniz iyi geçer.